Aidiyeti arttırarak her meslektaşın gelip orada düşüncelerini, eleştirilerini ve projelerini bize aktarmasını sağlamak. İzmir Barosu'nun yönetemediklerinin bir ispatı. Mesleğin en başından beri benim de çok sıklıkla yaşadığım bir problem var. Nedir bu? Ne yazık ki müvekkilimizle olan finansal sıkıntılar, tahsilat problemleri. Bunları çözmek adına biz bir proje ürettik. Ne yazık ki şu anda samimiyetsiz bir tavır içerisinde. Yıllardır Sayın Özkan Yücel'in kullanmadığıyla övündüğü bir makam aracı var. Biz hemen o arabayı satacağız, yerine bir hizmet arabası alacağız. Hiçbir şekilde ben İzmir Baro Başkanlığı'nı bir basamak olarak kullanıp siyasi bir noktaya tabii ki atlamayacağım. Genç meslektaşları sadece C M K müdafiliğine mahkum eden bir politikada bir sıkıntı var. Buradan yasa tasarısını hazırlarsınız, kalkarsınız. Özkan Başkan bunu yapamaz mıydı? Erinç Sağkan'ın yanına giderdi. Ya Erinç Başkan bak böyle bir tasarı var. Noterler Birliği yeni bir pasta oluşturuyor kendisine ve biz seyrediyoruz. Gel biz gidelim kapı kapı gezelim bütün siyasileri. Bunu da bunun içine sokalım denmedi. Bizlerin de özlem duyduğu bağımsız yargıya geri dönüş çok zor. Biz şöyle yapmıyoruz, biat etmiyoruz demek de ne yazık ki olmuyor. Bunun olmadığını Sayın Özkan Yücel bize ispatladı. Kanada'da tır şoförü olmak gibi böyle hayalleri olan meslektaşlarımızın da olduğunu biliyorum. Peki yüz seksen bin lirayı nereden buldunuz? Rayiç bedeller diyor. Oralarda on beş bin lira kira varsa ben talibim. İlk yapacağımız şeylerden bir tanesi İzmir Barosu'nun itibarını yakışır şekilde oradaki sigorta şirketinin oradan tahliye etmek olacak.
Merhaba, burası Barta Kulesi. Yeni bir seçim atmosferi programıyla sizlerle birlikteyiz. İzmir'de faaliyetlerimize devam ediyoruz. Öncelikle yeni ekip arkadaşım Cansel Hanım'ı sizlerle tanıtmak istiyorum. Top sende Cansel.
Merhabalar, ben Cansel Bozkurt. İzmir Ekonomi Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Şu anda da İzmir Barosu'na bağlı olarak aktif avukatlık yapmaktayım. İzmir'deki yayınlarımızda ben de dahil olacağım.
Bugün Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu adayı Ali Barış Ercan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle Ali Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Siz hoş geldiniz İzmir'e bu arada. Sanırım İzmir'deki ilk yayınınız.
Evet, ilk yayınımız. Şunu soracağız. Ali Barış Ercan kimdir?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz İzmir doğumluyum. altmışıncı yıl Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Ardından İzmir'de aktif olarak avukatlık yapmaya başladım. Bugünden bugüne de İzmir Barosu'na kayıtlı olarak avukatlık yapmaktayım. iki bin on dört yılından itibaren Adli Yardım Yürütme Kurulu'nda görev aldım. Aynı zamanda Avukat Hakları Merkezi'nde de Yürütme Kurulu üyeliğim devam etti. Bu dönemde Staj Eğitim Merkezi'nde eğitmenlik yaptım. Çeşitli komisyonlarda yine göç ve iltica, tüketici hukuku gibi komisyonlarda aktif görevliyim devam etti. iki bin on sekiz yılında yönetimin diğer bir grubu geçmesiyle birlikte ne yazık ki biz görevlerimize son verdik.
Son mu verdiniz yoksa son verildi mi?
Şöyle ki staj eğitim merkezindeki görevim Sayın Özkan Yücel tarafından bir teşekkür mektubuyla son verildi. Diğer komisyonlarda da ne yazık ki anlayış ve çalışma tarzlarımız itibariyle farklılıklar görünce artık devam etmekte ve ısrar etmekte çok bir fayda göremedim. Bu yüzden oradaki çalışma arkadaşlarımızı komisyonlara ve merkezlere bırakıp birazcık biz kenara çekildik. İzlemeye devam ettik bu süreçte. Bu yüzden dediğiniz gibi birazcık son verildi.
Peki o zaman diğer sorumuza geçelim Ali Bey. Tabii. İzmir Barosu Başkanlığı'na adaylığınızı açıklamış bulunmaktasınız. Peki sizi buna iten en temel sebep neydi? Sizce barodaki en temel eksiklik, en büyük eksiklik nedir?
Evet. Öncelikle arkadaşlar şunu net olarak görmek lazım. İzmir Barosu çok hızlı büyüyen üç barodan bir tanesi. Her yıl bin beş yüz iki bin civarı yeni meslektaşımız staj eğitim merkezine başvuruyor ve meslek örgütümüze üye sayımız her yıl yaklaşık iki bin kişi artıyor. Bu noktada son dört yıldır ne yazık ki hem mesleğimiz hem de meslektaşlarımız için ne yazık ki gerekli atılımların yapılmadığını, gerekli adımların atılmadığını ve evet bir muhalefet, siyasi bir muhalefetin varlığı net ki yapılan ve yaşanan hukuksuzluklara karşı bu durumlarda biz de şu andaki İzmir Barosu yönetiminin yanında bulunduk. Bunda bir beis yok. Ancak sadece bir muhalefetle mesleğin bir yere gitmediğini, istenilen noktaya gelmediği de açık. Bu noktada bizim yapacaklarımız ve söylemek istediklerimiz, gerçekleştirmek istediğimiz projelerimiz olduğu da net. Bu sebeple bu yola çıktım.
Evet Ali Bey, sıradaki sorumuza geçelim. Eğer makama geldiğiniz takdirde ilk üç icraatiniz ne olacak?
Evet, öncelikle yönetim şeklinde bir değişiklik yapmak istiyoruz. Şöyle ki altı ayda bir danışma kurulumuzla birlikte bir toplantı yapmak istiyoruz. Bu danışma kurulunun kim olduğunu da ben size söyleyeyim. Daha önceki bildirgelerde görmüşsünüzdür. Bazı fotoğraflar vardır meslektaşlarımızın, üstadlarımızın. Bunlar bizim danışma kurulumuz diye deklare edilmiştir. Bizim böyle deklare edilmiş bir danışma kurulumuz yok. Olmayacak da. on üç bin meslektaşımızın tamamı bu danışma kurulunun doğal üyesidir. Bu yüzden bu toplantılara her meslektaşımız katılabilir. Toplantıda yapmak istediğimiz esasında şu e, temel mesele bu. Aidiyeti arttırmak. Yönetimi on kişilik yönetim kuruluna bırakmamak. Aynı şekilde iki yıl süresince yapacağımız dört toplantıda da aidiyeti arttırarak her meslektaşın gelip orada düşüncelerini, eleştirilerini ve projelerini bize aktarmasını sağlamak. Bunun için de yapacağımız toplantıda ben çıkıp altı aylık faaliyet raporumuzu okuyacağım. Daha sonraki altı aydaki hedeflerimizi söyleyeceğim. Daha sonra da mikrofonu meslektaşlarımıza bırakacağız ve onların önerilerini, eleştirilerini ve projelerini dinleyeceğiz. İkinci projemize gelirsek hemen söyleyeyim. Mesleğin en başından beri benim de çok sıkıntı yaşadığım bir problem var. Nedir bu? Ne yazık ki müvekkilimizle olan finansal sıkıntılar, tahsilat problemleri. Bunları çözmek adına biz bir proje ürettik. Bazı bankalarla da konuştuk. Projemiz şöyle işliyor. Siz müvekkilinizle anlaştıktan sonra vekalet ücreti sözleşmesi yapıyorsunuz. Ardından bir T C kimlik numarasını anlaşmalı olan bankaya yolladığınızda kredi notunuz geliyor. Eğer kredi notu müvekkilinizin uygun ise ee, siz müvekkilinizi yaptığınız sözleşmeyle birlikte bankaya yönlendiriyorsunuz. Bu dakikadan sonra müvekkilinizle artık sizin para alışverişiniz yok ve banka sizin hesabınıza bu vekalet ücretini geçecek. Daha sonra artık e, bu dakikadan sonra işleyecek finansal boyut müvekkiliniz ve banka arasında olacak. Üçüncü icraatımız da şu olacak. Esasında o da bildirgemizde yazmıyor ama bunu hemen burada deklare etmek istiyorum. Yıllardır Sayın Özkan Yücel'in kullanmadığıyla övündüğü bir makam aracı var. Bu makam aracı ne yazık ki çürümeye terk edilmiş herhalde.
Reklam olmayacaksa söyleyeyim. Subaru Legacy. Evet. Bu araç sanırım on bir yaşında falan. Bu aracı biz satacağız. dört yıldır Sayın Özkan Yücel'in görmezden geldiği, genç meslektaşların gece aracı olarak bizim Cumhuriyetçi Avukatların başlattığı icraatta ne yazık ki tek araba olarak kaldı. dört yılda yaklaşık beş bin yeni meslektaş geldi. Şu an dört bine yakın C M K yapan meslektaşımız var. Biz hemen o arabayı satacağız. Yerine bir hizmet arabası alacağız ve gece arabasını ikiye çıkartacağız.
Diğer sorumuza geçebiliriz şimdi. Ali Bey, ülkemizde genellikle baro başkanlığı makamı bir basamak olarak kullanılmakta.
Hı hı.
Makama geldiğiniz takdirde sizi ileride herhangi bir siyasi partinin veya Türkiye Barolar Birliği'nin adayı olarak görecek miyiz?
Şöyle ki bununla ilgili geçen hafta hatta bir post yayınladım ya bir taahhütte bulundum, söz verdim. Hiçbir şekilde ben İzmir Baro Başkanlığı'nı bir basamak olarak kullanıp siyasi bir noktaya tabii ki atlamayacağım. Bu konuda net taahhütüm var. İkincisi, İzmir Baro Başkanlığı benim gözümde bir milletvekilliğinden ya da belediye başkanlığından bence çok daha muteber ve çok daha onurlu bir görev. Bu sebeple asla böyle bir hareketim olmayacak. Burada meslektaşlarımız görecek.
C M K müdafi dileyen her kıdemden avukatların yapabildiği bilinen bir gerçek.
Hı hı.
Peki yeni avukatların, özellikle sıfır beş yaş kıdemde olan avukatların ekonomik durumlarını iyileştirme açısından baro başkanının yetkisi olsa C M K müdafiliğini sadece sıfır beş yaş avukatlara sunar mıydınız ve buna benzer bir projeniz olur muydu?
Esasında şöyle düşünmek lazım bunu. Biraz da eleştirel yaklaşmak lazım bence. Şöyle ki, öncelikle şöyle başlamak lazım. Genç meslektaşları sadece C M K müdafiliğine mahkum eden bir politikada bir sıkıntı var. Bunun kaç yıllar arasında, kıdemliler arasında yapıldığına değil, sadece ve sadece bir listenin üzerinde bütün muhabbetin dönmesi bence bir abes iştigal. Şöyle ki yakın zamanda biliyorsunuz noterler tapu satışlarına dair aldılar. Ne yazık ki hiç barodan şöyle bir ses çıkmadı. Bu tapu satışlarında keşke meslektaşlarımız da içinde bulunduğu bir tablo ortaya çıksaydı ayrı bir liste oluşabilirdi. Bunu da yapabilirdik esasında. İzmir Barosu bu konuda keşke çalışma yapsaydı. Yaklaşık iki buçuk üç ay kadar bu kanun taslağı biliyorsunuz ön komisyonda bekledi. Ama hiçbir çalışma yapılmadı. Hiç kimseden bir teklif de gitti. Ankara'da böyle bir görüşme de yapılmadı. Ve bunun sonucunda şöyle bir şey doğabilirdi. Kanun maddesinin sonunda noterlerde yapılan her türlü tapu devri sözleşmesinde bir avukat her iki tarafa da hukuki haklarını hatırlatır ve satışın güvenliğini sağlar şeklinde bir madde olsaydı esasında şu anda bir listeden daha bahsediyor olurduk. Genç meslektaşlarımız sadece C M K listesi üzerinden konuşmaz. Tapu listesi de şu anda elimizde olurdu. Ne yazık ki İzmir Barosu bu noktada da bence sınıfta kaldı. Kıdem yıllarının değil, yeni kapıların açılması gerekiyor şu anda meslektaşlara. Bizim bu noktada farklılığımız çok net. Yani İzmir Barosu yönetiminden. Bizim yasa komisyonumuz ve yasa izlam komisyonumuz olacak. Bu her iki komisyon bugüne kadar ne yazık ki İzmir Barosu'nun net olarak çalışmadı. Bu çalışmayı göreceksiniz. İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu yönetime geldiğinde ilk fırsatta hemen aktive edeceğiz. Bundan sonra avukatların da içinde bulunduğu tabloları göreceksiniz ve yeni listelerin oluşacağını göreceksiniz.
Zaten problem şu, ya yenilik hiçbir şekilde gelmiyor. T B B B'den de gelmiyor. Yani mevcut olan koşulları yeni, yenileştirmek adına biz bunları Bu soruları soruyoruz.
Ee, İl Barosu T B B'yi ateşleyebilir.
Öyle ya bunu
Siz buradan yasa tasarısını hazırlarsınız. Kalkarsınız. Özkan Başkan bunu yapamaz mıydı? Erinç Sağkan'ın yanına giderdi. Ya Erinç Başkan bak böyle bir tasarı var. Noterler Birliği yeni bir pasta oluşturuyor kendisine ve biz seyrediyoruz. Gel biz gidelim kapı kapı gezelim bütün siyasileri. Bunu da bunun içine sokalım denmedi.
Diğer sorumuza geçebiliriz. Aslında önceki cevaplarınızda birazcık değindiniz buna ama şöyle bir sorumuz var. Barolara aidiyetsizliğin arttığı günümüzde size göre son zamanlardaki baro yönetimlerinde diğer büyük şehir barolarını ve Türkiye Barolar Birliği'ni de içine alacak olursak en büyük problemler nedir?
Şimdi arkadaşlar yine iş dönüp dolaşıp ne yazık ki ekonomik duruma geliyor. Tamam, şunu kabul etmek gerekiyor. Türkiye çok ciddi bir ekonomik buhrandan geçiyor. Biz de bunun içerisindeyiz ve ne yazık ki avukata ödenecek para vatandaşların gözünde en son ödenecek para olarak geliyor. Mesleğe, mesleğin getirilerine ve üzerimize düşen ödevler kısmında aidiyetin olmamasının esasında sebebi birazcık da bu. Şunun farkına varalım. Yakın zamanda Ankara Barosu'nun seçim sonuçlarını incelediğimde katılımın çok düşük olduğunu gördüm. yüzde ellinin de altında diye biliyorum ama yaklaşık yüzde elli.
hemen hemen yüzde elli.
Şimdi yirmi iki bin kişilik bir mevcut Ankara Barosu. Çok büyük bir sayı bu. Belki de dünyadaki ilk yirmiye otuza girebilecek bir meslektaş sayısı. Bu kadar düşük olması meslektaşların mesleğine, meslek odasına ve genel Türkiye tablosuna ne kadar uzak olduğunu da gösteriyor. Bu noktada yapmamız gereken şey şu: tüm meslektaşlarımızı sözünü söyleyebileceği ortamlar yaratmak. Bunu yaratmadığımız sürece aidiyet giderek düşecek ve en sonunda bir grup kadim barocu baroculuk yapmaya başlayacak ve sonuçları olmayacak.
Daha katılımcı bir demokrasi modeli öngörüyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yeni sorumuz şöyle. Sisteminin yazı prensibi olarak süregelen ve ülkemizde de iyi niyetli açıdan değil de stajyer avukatları adeta sömürmek için kullanılan usta çırak ilişkisi, yani yapılan staj hizmeti karşılığında ücret talep edilmemesini ve verilecek ücretin de avukatın vicdanına bırakılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu yani stajyer arkadaşlarımızın geçirdiği bu bir yıllık evre esasında bence meslekleri için atılmış en temel dönem ve çok değerli bir dönem. Bu dönemi çok kaliteli ve iyi geçirirseniz bütün bir meslek hayatınızı etkileyecek şeyler yaşarsınız. Ofisinizi nasıl yöneteceğinizden, müvekkilinizle nasıl görüşeceğinize kadar birçok şeyi esasında yanında staj yaptığın üstadın yanında öğreniyorsun.
Öğreniyor musun işte?
İşte burada sıkıntımız şu. Biraz daha staj eğitim merkezinin pozisyonunun ve içeriğinin değiştirilmesi lazım gibi geliyor bana. Bunu sadece üstada bırakmamak lazım. Genel geçer ve başka şeylerin öğretilmesi gerekiyor. Çünkü hayatında ilk defa çalışma hayatına girmiş bir meslektaşın sadece avukat değil, aynı zamanda bir işveren pozisyonuna da girdiğini düşündüğümüzde bence birazcık bu stajın içi boş kalıyor. Ama önemli olan şey şu, sorunuza geri dönüyorum. Tabii ki bunun bence bir listede asgari ücret tarifesinde olmasa bile İzmir Barosu tarifesinde, yani tavsiye niteliğinde olan tarifede bir ücret tavsiyesi bulunmamız gerekiyor. Çünkü ister istemez meslektaşlarımız artık okullarından mezun oldu. Artık stajyer avukat ve bir süre sonra da ruhsatlarını alıp karşımızdaki masada oturacaklar büyük bir ihtimalle. Şimdi bu pozisyondaki bir meslektaşa illaki temel yaşamını sağlayabilecek kadar bir ücret verilmesi gerekiyor.
Sizce asgari koşulları sağlayacak kadar bir ücret verilmesi gerekiyor mu? Yani ülkemizin bu ekonomik durumda
Şimdi İki tarafından da bakmak lazım ve samimi davranmak lazım. Çok meslektaşımız şu anda stajyer almakta bile imtina ediyor. Bundan bile imtina ediyor. İnanın birçok meslektaşımız kendisi geçim koşullarını sağlayamaz haldeyken stajyerlerine ücret vermek, yemek parası vermek, bunlarda birazcık zorlanıyorlar, farkındayım. Bunlar için ayrı bir bütçe oluşturmak lazım esasında. Yani Barolar Birliği tarafında da bir kaynak yaratmak gerekiyor. Yıllardır birçok meslektaşımız hani çok hayıflanır, işte biz hala baro pulu yalıyoruz. Hala baro pulu ile ilgili serzenişlerde bulunurlar. Bence stajyerlerle ilgili ayrı bir kaynak yaratılmalı ve stajyerlerimiz en azından Barolar Birliği tarafından finanse edilmeli diye düşünüyorum.
Çok özür dilerim. Bence kanunen böyle bir yasa çıkarılmalı ve yani savcıların şey aldığı noktada, ücret aldığı noktada staj eğitimi süresince avukatların da alması gerekiyor.
Ya da intern doktorların
Ama sizin aynen
Daha yeni çıktı ama o.
dahil edilebilir.
öyle veya işte evet yeni çıktı.
Evet, yeni çıktı.
Biliyorsunuz yeni yasa çıktı.
Ee, ama şöyle bir şey de var. Ben sizin görüşünüze katılmıyorum. Bence avukatların çoğu, evet stajyer alamayacak avukatlar da var. Ama stajyer alabilen avukatlar da kendi kar marjından, evet
Sömürüyorlar. Kesin net.
Tabii ki.
kar marjından istemediği için yanında da otuz tane stajyer çalışan avukatlar var yani. Hani sonraki sorumuza geçelim isterseniz.
Tamam olur.
Ali Bey, hukukun üç saç ayağından biri olan ve savunma hakkının temsilcisi olan avukatların meslek örgütü başkan adayı olarak ülkemizde hukukun gelmiş olduğu nokta ve son yıllarda verilen hakkaniyetsiz kararlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Söylemden öteye gitmeyen eleştiriler dışında eylem olarak neler yapılabilir?
Şimdi şöyle ki esasında hepimizin kanayan yarası bu. Bir sistemin içerisindeyiz ama ne yazık ki bu sistemde kanunda yazanla mahkemede aldığımız kararlar bambaşka oluyor. Kaldı ki daha da işin acı tarafı var. Yani yargı kararlarına sosyal medyanın etkisi orada bir güç olarak karşımıza çıkması.
Twitter mahkemeleri.
Twitter mahkemeleri var. Siyasi erkin istediği gibi ne yazık ki bağımsız yargıdan faydalanması, istediği gibi yönlendirmesi, bazı yerlerde o davanın savcısıyım bendim demesi, bazı noktalarda da Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyoruz demesi noktasına kadar gelen bir hukuksuzluk içerisindeyiz. Şimdi bu noktada esasında mikro değil makro politika değişiklikleri gerekiyor. İzmir Barosu bunu tek başına tabii ki altından kalkabilecek bir nokta değil. Bunu öngörmek lazım. Yani hani biz şöyle yapmıyoruz, biat etmiyoruz demek de ne yazık ki olmuyor. Bunun olmadığını Sayın Özkan Yücel bize ispatladı. Son dört yılda hiçbir şey yapamadığını, ortaya hiçbir şey koyamadığını, sadece İzmir'den bağırdığını görebildik. Ama ne yazık ki Bayraklı'daki meslektaşın sesi Alsancak'a kadar bile ulaşamıyor. Bunu da görmesi lazım. Biraz daha demokratik olması lazım bu anlamda. Sorunuza dönecek olursak şöyle bir sıkıntımız var tabii ki. Siyasi erk değişmediği sürece ve gereken hukuki düzenlemeler yapılmadığı sürece özlediğimiz ve vatandaşlarımızın da esasında özlem duyduğu, bizlerin de özlem duyduğu bağımsız yargıya geri dönüş çok zor. Bu noktada iş biraz daha, evet biz baskı unsuru olarak tabii ki siyasi erkin karşısında, her türlü hukuksuzluk karşısında dimdik ayakta dururuz İzmir Barosu olarak. Bunda bir ancak umarım yeni seçimlerde yepyeni bir siyasi erkle karşı karşıya geliriz ve hukuka saygılı bir siyasi erkle karşı karşıya geldiğimizde de mutlu olacağız.
Pekala.
Teşekkürler.
Ülke genelindeki avukat cinayetleri ve hatta intihar eden avukatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu olayların önüne nasıl geçilebilir?
Evet, ne yazık ki bu acı olayları özellikle son birkaç yıldır artarak devam ettiğini görüyoruz. Hem intiharların, intiharların yanında meslekten esasında uzaklaşıp başka mesleklere geçenlerin, hatta mesleği bırakıp yurt dışına birçok ne yazık ki beyin göçü yaptığımızda görüyoruz ve hatta daha acısı hukukçu olarak değil, vasıfsız işçi olarak Türkiye'den gitmek isteyen birçok meslektaşımız olduğunu görüyoruz.
Ya bununla ilgili şey de var Twitter'da falan. Hollanda'da bir şey olmak diye.
Var, bir sürü yerde var. Yani hani Kanada'da tır şoförü olmak gibi böyle hayalleri olan meslektaşlarımızın da olduğunu biliyorum.
Olmak istemiyoruz.
Şimdi bu noktada esasen dönüp dolaşıp iş meslektaşımızın ne yazık ki ekonomik noktadaki mutsuzluğundan kaynaklandığını düşünüyorum ben. Hem psikolojik olarak, manevi olarak meslekten tatmin olmamak hem de ekonomik olarak tatmin olmamak, daha da ötesi geçinememek noktasındayız. Kirasını ödeyemeyen, geçim sıkıntısı düşünen bir meslektaşın yargıya ne kadar bir katkısı olur, vatandaşlarımıza ne kadar destek olabileceği noktasında aklı selim davranır veya kendisini geliştirmek üzere ne kadar daha bir yol alabilir, bu çok açık.
Şunu sorayım. Neye bağlıyorsunuz? Mesela şeye bağlıyor musunuz? Bu kadar çok hukuk fakültesi açılmasını ve bu kadar çok yığılma olmasını, çok mezun vermesini, hukuk fakültelerinin ve birçoğunun. Yani zaten hakim ve savcı olmak çok ütopik bir şey çünkü belli bir tebaaya tabi olmak lazım.
Tabii.
Yani öyle diyorum.
Umarım <laughs> olmazsınız.
<laughs> Evet.
Ben olmadım ve çok mutluyum. İyi ki avukatım.
Benim de biraz zor zorluyor ailem ama olmayı düşünmüyorum.
Benim de ailem çok zorlamıştı ama ben sınavına bile girmedim. Evet, mezun sayımız her geçen yıl artarak devam ediyor. Yine iş dönüp dolaşıp esasında siyasi erkin keyfiyetine geliyor. Bir gece yarısı bir kararnameyle karşı karşıyayız. Adını bile duymadığımız bir üniversitede bir hukuk fakültesinin açıldığıyla e, sürpriz bir şekilde karşılaşıyoruz.
Evet.
Ama gelin görün ki oradan mezun olan meslektaşlarımızın bununla ilgili bir suçu yok esasında. Devlet bu üniversiteleri açıyor. İçine hemen bir hukuk fakültesi konduruyor çünkü en maliyetsiz olan fakülte ve kontenjan açıyor. Artık bu noktadan sonra meslektaşımıza bir kusur bulamayız. Burada kusurlu olan devlet. Ama sadece ve sadece kontenjanların yüksek olması meslektaşlarımızın gelir durumunun düşük olmasına doğru korelasyon diye düşünmüyorum. Bir taraftan mesleğin paralel mesleklerle birazcık örselenmesi ve o, o mesleklerde yeteri kadar gelir skalasına erişememe noktasına geldiğimizi düşünüyorum.
Diğer sorumuz Ali Bey, İzmir Barosu binasının altının sigorta acentesine kiralanmasına çok yoğun bir tepki gösterdiniz. Öncelikle bunun gerekçesi neydi? Ve ayrıca baro başkanı olduğunuz takdirde siz o mülk için ne gibi tasarruflarda bulunmayı düşünüyorsunuz?
Öncelikle bundaki haklılığımızı anlatmak isterim. Bir taraftan geçen genel kurulda baro hizmet binamızın satışını talep etti halihazırdaki yönetim. Sebepleri de bu binaya sığmadıkları, hiçbir şekilde yer olmadığı konusunda böyle bir talepleri oldu. Daha sonra buna gerek olmadıklarını düşünerek, yönetimin çünkü böyle bir hakkı var esasında, satış hakkı, genel kurulda gerek yoktu. Gündemden çıkardılar.
Günümüze geldiğinde bir anlaşma yaptıklarını, karşılıklı olarak meslektaşların lehine bir sözleşme yaptıklarını söyleyerek bir sigorta şirketine bir de baktık ki binanın girişindeki sekiz on metrekare bir yer dedikleri, iddia ettikleri, bilmiyorum, içine girip bakmadım. Böyle bir yeri kiraladılar. Şimdi bakın, iki tane bir problemimiz var. Bizim İzmir Barosu yönetimine verdiğimiz bir dilekçemiz var. on iki Ağustos'ta. üç Ekim'de ne yazık ki daha yeni cevap verdiler. iki ay boyunca neden cevap vermediler? Tabii bunu Özkan Bey'e sormak lazım. Biz dilekçemizi şunu istedik. bir. Yıllık yüz seksen bin lira kira bedelini nereden buldunuz? Neye göre, kime göre? İhale yaptınız mı? Cevap verdiler. İhale yapmadık diye. Peki yüz seksen bin lirayı nereden buldunuz? Rayiç bedeller diyor. Oralarda on beş bin lira kira varsa ben talibim. Bana on altı bin lira kiralayabilirler aynı yeri. İkincisi, Baro Hizmet Binası bir kamu kurumu niteliğinde olan, itibarı olan, önünde bizim basın açıklamaları yaptığımız, eylem yaptığımız ve arkasında sadece o büyük İzmir Barosu levhasının olduğu bir bina. Şimdi bu noktada ben baro başkanı olduğumda ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi İzmir Barosu'nun itibarını yakışır şekilde oradaki sigorta şirketinin oradan tahliye etmek olacak. Zira ben arkamda konut sigortası yanıp sönmesini istemiyorum basın açıklaması yaparken. Bu İzmir Barosu'na hiç yakışır bir durum değil. İkincisi, İzmir Barosu yönetimi yüz seksen bin liraya herhalde muhtaç değildir. Eğer muhtaçsa yine yönetimsel bir sıkıntı bu. İzmir Barosu'nun yönetemediklerinin bir ispatı. Her sıkıştığımızda İzmir Barosu'nun bir parçasını mı kiralayacağız peki biz? Bir sonraki noktada çatı katımızı bir roof bara mı kiralayacağız? Ya yine sıkıştık, bir beş yüz bin lira buraya kiralayalım. Orta katta şunu yapalım, bunu yapalım. Böyle bir şey itibarsız bir durum. İzmir Barosu'nun tarihine ve adına yakışmayan bir durum. Ee, üstelik her indirim anlaşması yaptığımız firmayla da böyle bir kiralama sözleşmesi yapmıyoruz. Sigorta şirketini araştırdığımızda sigorta şirketinin Ankara menşeli olduğunu gördük. Ankara ikinci Barosu'yla anlaşmalı bir firma. İzmir'de sigorta şirketi mi kalmadı diye bir soru sordum. Yine cevap yok. Neden Ankara'da ve Ankara
Özür dilerim, çok özür dilerim, şunu soracağım. Faaliyet raporları yayınlandı mı?
daha yayınlanmaz.
Yayınlanmamış.
Son noktaya kadar bekletecekler büyük ihtimalle.
Evet, yayınlamaları gerekiyor seçimden önce. Genel kuruldan hemen önce herhalde.
Bir gün önce falan yapacaklar herhalde. Çünkü başka sorunlar da var mali boyutta.
Ben de şunu sormak istiyorum. Başkan olduğum takdirde tahliyesini sağlayacağınızı söylemiştiniz ya.
Hı hı.
Aralarında yapılmış sözleşmeyi inceleme fırsatınız oldu.
Evet.
Oldu, oldu.
Hukuki dayanak olarak bu tahliyeye neyi öngörürsünüz?
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim ben size söyleyeyim. Biz bu soruyu sorduktan artık sonra mı düzenlendi, nasıl düzenlendi bilmiyorum ama otuz Ekim'e kadar İzmir Barosu üyeleriyle en az iki bin poliçe yapma vaadinde bulunmuş sayın yönetim. Eğer bu iki bin sayısı tutturulmazsa otuz Ekim'de tek taraflı olarak sigorta şirketinin burayı tahliye etme hakkı da sunulmuş. Bakalım o gün geldiğinde umarım sigorta şirketiyle oturur konuşuruz. Oradan çıkmaları için elimizden geleni yapacağız. Ha, samimiyet noktasına geldiğimizde iki şey söyleyeceğim. İzmir Barosu yönetimi ne yazık ki şu anda samimiyetsiz bir tavır içerisinde. Şöyle ki göreve geldikten kırk yedi ay sonra C M K ücretlerinin asgari ücret tarifesinin altında olduğunun farkına vardılar. Ve biz bunu kabul etmiyoruz diye postlar yayınladılar, eylem yapacağız. Gittik, tamam yürüdük, basın açıklaması da yaptık. Ama Sayın Özkan'a sormak istiyorum, yani kırk yedi ay sonra mı farkına vardınız bu ücretlerin çok düşük olduğuna? Peki şu anda yarın bir basın açıklaması yapılacak. Stajyerlerin daha insani staj yapması hakkında. kırk sekiz ay oldu Sayın Yücel.
Son sorumuza gelelim yayınımızdaki. Stajyer avukatlara, mesleğe yeni başlamış işçi avukatlara ve özellikle kadın meslektaşlarımıza karşı uygulanan mobbingin Ve hatta tacizin önüne nasıl geçeceksiniz?
Şimdi şöyle ki arkadaşlar, bizim bu konuyla ilgili esasında benzer bir projemiz var. Belki bunu biraz daha genişletebiliriz. Bunu da belki de içine sokabiliriz. Mevcut projemizi ben size kısaca anlatayım. Hali hazırda İzmir Barosu'nun kullandığı bir application, bir uygulama var. Ancak bu uygulama hem içerik olarak çok zayıf hem de fonksiyonel değil. Biz buraya iki tane buton koymayı, koymayı düşünüyoruz. Bunlardan bir tanesi acil durum butonu. Meslektaşlarımızın olası fiziki risklerine karşı polis çağırması, oraya bir kolluk kuvvetinin gelmesini sağlaması amacıyla planladığımız bir acil durum butonu. Bunu İçişleri Bakanlığı ile yapabileceğimiz bir anlaşmayla polisi sizin bulunduğunuz konuma yönlendirecek bir sistemden bahsediyorum. İkincisi de yine meslektaşlarımızın kamu kurumlarında, icra müdürlüklerinde veya kalemlerde yaşadığı e, olumsuzluklarda tutanak tutmak noktasında meslektaşlara ulaşmasında yaşanan zorluklardan kaynaklı olan ikinci bir buton var. Bu butonda da yine sizin bulunduğunuz konuma en yakın beş yüz metre çapındaki alana, alanda bulunan diğer uygulama kullanıcılarına ulaşacak olan bir bildirimle sizin olduğunuz noktaya meslektaşlarımızın yönlendirmesiyle ilgili. Mobbing ve tacizle ilgili olarak da şöyle bir şey söyleyebilirim ben size. Birincisi bir etik kurul oluşturmayı düşünüyoruz. Bu etik kurulda tabii ki mobbingin, hani tacizin bu etik kurula stajyerimiz tarafından iletilmesinin ardından meslektaşımızın bu etik kurulda bir savunma vermesini talep edeceğiz. Bu noktada tabii ki sıkıntılar yaşayabiliriz. İster istemez meslektaşlarımız böyle bir suçlamayla karşı karşıya kaldığında reaksiyon göstereceklerdir. Ama her iki tarafı dinlemek adına bu etik kurulun objektif bir değerlendirme yapmasını isteyeceğiz. Umarım bunda yol almaya başlayacağız.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Bir seçim atmosferi programının daha sonuna geldik. İzmir'deki ilk yayınımızdı. Ali Bey'e çok teşekkür ederiz bizi ağırladığı için.
Biz teşekkür ederiz.
Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. <laughs> Biraz saçmalamış olabilir.
Gerek konuyu açıyor. Ceza hakimi bir yerde bir otobüsü geliyor
Laf da lafı açıyor.
Programın adını değiştirdik. Laf lafı açıyor dedik.
hukuka. Şimdi
Çok fazla.
Mesele öyle değil. Evet, Türkiye'de öyle değil yani.
İş kolları çok fazla. Yani hukuk mezunu bir adamı adam şöyle de yapıyor yani Amerika'da. Bir şirketin orta düzey yöneticisi olarak başlatabiliyor. Şimdi Türkiye'de hukuk fakültesinden mezun oluyorsunuz. Daha sonra hemen koşa koşa baroya gelip ben avukat olacağım diyorsunuz. Kimse kafasını şeye çevirmiyor. Ya ben acaba şirketlerin birinde çalışabilir miyim? Buradan hani e, bir yöneticilikle ilgili bir e, yüksek lisans yapıp bununla ilgili bir yol alabilir miyim?
Var.
Var, acayip dağıldık ha.
Biz bu soruya geçelim artık.
He? İstiyorum ya C M K, C M K ne ki? C M K para değil. Eğer benim dediğim şu tapuyla ilgili işi yapmış olsalardı meslektaşlarım her gün İzmir'de en kötü ihtimalle iki bin beş yüz üç bin tane satış var. Siyasiler mesela yapıyor. Ondan sonra siz reaktif, aa biz öyle yapmayız, böyle yapmayız. Geçmiş olsun, hop geçiyor. Siz öyle yapmamanız lazım. Sizin proaktif davranmanız lazım. Sizin yasa tasarısını sizin kendiniz hazırlayıp gidip meclisteki tüm partilere teker teker bakın böyle bir yasa tasarımız var. Bunu da bize yardımcı olursanız genel kurula getirebilir misiniz?
Önce bir ara mı versek hocam ya? <laughs>
Ya mikrofonlar falan bozulmasın diye son sorudayız.
Bozulmaz hocam. Yok yok.